Evet arkadaşlar, volkan sürekli patlıyor. Bu taşlardan kaçmamız lazım. Ah! Dev bir yanardağ, dikkat diyor. Uzaylılar, ortaya gelmeyin. Uzaylılar bastı oyunu. Suda kalın ve kayalardan kaçın diyor. Galiba kayalara çarpmadan şey yapacağız. Ay. Oyun bize ceza veriyor bu arada. Onlara dokunarak gelen topları durdur. Üç toplar hedefe ulaştı. Kaybettin diyor. Atlama yapmadan sonuna ulaş. Çok dikkatli olmamız lazım. Suya değmeyin, suya değmeyin. Asansör. Ulaştım. Taşın üstüne çık. Hazır ol diyor. Aa, sel mi yükselecek? Zor gibi. Sanki zor. Aha, ince ip.
Bam. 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 Evet, kazandım. Burada bir şey var. Parlıyordu bir şey. Çıkışa ulaş. Ulaştık çıkışa. Bizi çaylak zannetmeyin. Proyum. Parkur konusunda iyiyimdir. Sanırım oraya gelince ekran bembeyaz oluyor. Tepeye ulaş mı? Düşük yer çekimi, resmen yer çekimi bobini kullanıyor. Bobin kullanıyor. Bobin gibi bir şey kullanıyor. En tepeye ulaşmamız lazım. Daha ne kadar var ya? Oho, daha çok var. Aha. Tepeye ulaş. Aha, odun. Kütük. Kütük. Kütüğün üzerinden atlamamız lazım. Üzerinden atlamak çok zor. Ama değmedim. Değmedim sanki. Kırık pencereleri tamir et diyor. Kırık pencere yok. Aha, kırık pencere.
Eyvah, su yükseliyor. Buraya çık. Aa, orası daha yüksek. Abla buraya gel. Abi boğulacaksınız. Boğulacaksınız. Eyvah. Çok yükseldi. Yardım edin. Boğuluyorum. Birinin kılıcı var. Yine kesin benim peşime düşecekler. Çünkü ben şanssız biriyim. Aha daha o benden hızlı. Ama kılıcın ucu değmedi ki. Bu haksızlık. Ceza verdi. Tekrar geldim ki ha ha ha. Sonuna ulaşmak için kütüklerin üzerine mi atlıyor? Zormuş. Kütükleri kütük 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 kütük. Çok zormuş. Kütük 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 kütük.
Küçük. Canımız artmıyor mu? Onun canı daha azdı. Bu haksızlık. Hazır ol diyor. Aha fön. Fön savaşı. Fön savaşı. Dövüş diyor. Bak ben fönleme konusunda çaylağım. Mumya! Mumya! Mumya var. Piramidin üstüne çıkamıyoruz. Mumya. Mumya. Mumya nerede? Ben de şu kütüğün arkasına saklanayım. Mumya nerede? Mumya. En çok yüzüğü kap mı? Ben bundan bir şey anlamadım. Bu yüzükleri mi kapacağız? İki yüzük. Üç yüzük. Dört yüzük. Dört yüzük kaptım. Aa, 10 puan. Yuh. 10 puanı nasıl aldınız? Sonra ve sadece bir köprü güvenlidir. Aa. Köprülerden sadece bir tanesi güvenli.
Aha, yine bu. Aa, bu değilmiş. O zaman bu doğru. Sadece bir köprü güvenliymiş. Aha, ben kazandım. Hazır ol. Kırmızı pedin üzerine. Aa, bulut çıkardı. Sarı. Evet. Sakın uzakta bir şey söylemeyin. Mesela yeşil değil sarı demeyin. Sarı. Tekrar sarı. Yeşil ped. Aa, yeşil ped. Kırmızı. Mavi. Çok basit. Sarı. Yeşil. Aha. Çabuk zirveye çık. Galiba yerden lav yükselecek. Evet, yerden lav yükseliyor. Çok kolaymış bu parkur. Ya neden kolay parkurlar hazırlıyorsunuz? Biraz da zor parkur getirin. Lav yükseldi. Kazanmak için en uzun süre tepede kalmış. Thanos eldiveni verdiler. Aa! Onu nasıl atıyorsun? Bir de Thanos eldiveni vermişler. Abi öldüreceğim birbirimizi. Al bakalım. Thanos. Aa! Öleceğim. Abi peşimden gelme lütfen. Zaten canım az.
Aa, öldüm. En azından bir kere daha spamlanabiliyor musun? Bir de Thanos eldiveni vermişler. Aha, kazandı. Sona ulaş. Aa. Galiba bu kaybolan parça. Kaybolan parçalar galiba. Aa, ucunda kaldı. Düşün bakalım. Ha ha ha. Düş, düş. Mavi. Aa! Çok zormuş ya. Dinozor. Dinozor olduk. Birbirimizi yiyek. Kocaman olduk. T-Rex olduk tam bir T-Rex. Şemsiyenin altında saklan diyor. Neden? Ya, aa, asit yağmuru. Asit yağmuru var. E, şemsiye nereye gitti? Aa, şemsiye orada. Şemsiyenin altında saklan. Yiyin şunu. Aha, yine orada. Asit yağmuru. Galiba şemsiyenin üstüne asit gelmiyor. Hazır ol. Aa! Aha, biri duvar inşa etti. Aa, tek o kaldı. Çok şanslı. Dikkat edin diyor. Aa, patates! Aa, patatesler!
Ateşleri söndür. Ateşler nerede? Aha ateş. Uzman itfaiyeciler iş başında. Ateş başında nerede var? Aha orada ateş vardı, başkası söndü. O tarafta da ateş var. Aha burada iki tane pencerede ateş var. Aha yine ateş çıktı. Uzman itfaiyeciler iş başında. Oho, söndüreceğim bir sürü ateş var. Yıldırımdan uzak dur mu? Ha? Ay yıldırım çakıyor. Oraya çaktı. Oraya çaktı. Oraya çaktı. Herkes ölüyor. Heykele şimşek çakıyor. Aha bana nişan alıyor. Aha öldü. Ben kazandım. Diğer tarafa ulaş. Bu mor şeylere değince galiba ölüyoruz. Evet. Gökkuşağı. Aa düştüm. Nasıl geçtiniz abi? Gerçekten zor. Bam. Bam. Bu son arkadaşlar. Düşmeyin ve engellerden kaçın da. Aha taş var. Taşa değmeyin. Ağaç. Ağaç var. Taş. Taş. Gittikçe hızlanıyor. Taş. Biraz daha taş. Taşıyor. Aha ağaç. Ağaca çarpacaksın. Buraya kaç.
6 oyuncu kazandı. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.